Of, yine geldik buraya ya. Okulunda yerinde yeter be. Lan sus. Susmuyorum lan. Madem susmuyorsun. Lan elimi nasıl tuttun? Eso esek. Da. Tamam ya, ne yaparsan yap. Boktu. Merhaba çocuklar. Burada sınıfta biri varken bir şey oldu mu? Oldu hocam. Ne oldu yavrum? Bu şey bana sataşıyor. Asıl kendisi de bana bıdı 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 diyor. Laf atıyor. Oğlum laf niye atıyorsun? Tamam atmıyorsan da niye atıyorsun? Dur. Hadi ben giderim. Lan senin de yaktı. Nasıl duracağız? Ah!